İlham ol, ilhan ol. Bir anda hayaliniz gerçekleşir mi? Ya da gerçekten 5 yıl boyunca emek verip tam anlamıyla çalışıp o alan konusunda profesyonel bir şekilde olduğunuz zaman bütün hayalleriniz gerçekleşir mi? Size buna dair çok güzel bir örnek vermek istiyorum. İlk baş bambuları ektiğiniz zaman bambular ilk 5 yılında neredeyse gram derecede büyüme seviyesindedirler. Ama bambular 5 yıl sonunda öyle bir büyürler ki dünyanın en uzun bitkisi konumuna gelecek seviyede büyürler. Buradaki anlam şudur. İlk baş yaptığınız şeylerden sonuç almayabilirsiniz. Size getirisi de olmayabilir ya da size faydası da olmayabilir. Ama siz devam ettiğiniz sürece ondan sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bu her zaman geçerlidir. Size tavsiyem daima ve daima devam edin ve pes etmeyin.